Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir kare sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. ABCD bir kare, AC köşegen, AE 1 santim, EC 7 santim olduğuna göre x kaç santimdir diye bize sormuş arkadaşlar. Sorumuza geçmeden önce kare ile alakalı minik bir özelliğimizi hatırlatmak istiyorum. Karede arkadaşlar köşegen uzunlukları birbirini dik olarak keser ve birbirini ortalar. Ve içeride 4 tane ikizkenar dik üçgen şeklinde üçgenim oluşur. Şimdi sorumuza geri dönecek olursak arkadaşlar, bana AC köşegenini 8 santim vermiş. Kare sorularında genelde bir köşegen çiziliyse öteki köşegeni de biz çizeriz. Peki bu öteki köşegeni çizdiğimizde neler elde edeceğiz arkadaşlar? Birincisi AC uzunluğu 8 santimse buradaki BD uzunluğunun da 8 santim olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde birbirini ortalayacakları için eş parçalara ayrılacaklardır. O zaman 8 burada 4 4 olarak ayrılacaktır arkadaşlar. Buraya 3 kaldı. Aynı şekilde öteki köşegende 4 4 olarak ayrılacaktır diyoruz. Zaten şuradaki üçgene baktığımızda 3 4 5 özel üçgenini gördük. Demek ki x 5 santimdir diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.